yirmi üç Temmuz iki bin yirmi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı beş yüz altmış dokuz, ölü sayısı altı. Robert Koch Enstitüsü R değerinin bir sıfır dörtten sıfır seksen dokuza düştüğünü açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan açıklamadaysa ilk aşının yapılabilmesi için iki bin yirmi bir yılının başına kadar beklemenin gerçekçi olacağı belirtildi. D S Ö sözcüsü Harris şimdi en büyük tehdidin rahatlık olduğunu söyledi. Almanya'da havalimanlarına korona test istasyonları kurulması planlanıyor. Bu konuda kesin karar yarın alınacak. Riskli ülkelerden gelenlere iki hafta karantina uygulanması yerine test yaptırılması gündemde. Bu ülkelerin arasında Türkiye'de var. Sağlık Bakanları video konferansla bir araya geldiler. Yarın ayrıntıları ele alacaklar. Bu testler paralı mı olacak, ücretsiz mi olacak? Bunlar değerlendirilecek. Çok yerinde bir karar olduğunu düşünüyorum. Karantinayı kaldırıp test mecburiyeti koymak. Çünkü çoğu kişi zaten karantinaya girmiyordu, kafasına göre takılıyordu. Hem halk sağlığı için riskli hem de vatandaşlar için zor bir süreçti. Test istasyonları kurulursa Türkiye'de de test yaptırmaya gerek kalmayacaktır. Biz de gönül rahatlığıyla gidip geliriz. Türk turizmi için de büyük bir müjde olur bu karar. Bakalım yarın ne yönde bir açıklama yapılacak. Bu arada Hamburg Sağlık Dairesi karantinaya girmeyenleri uyardı. Riskli ülkelerden gelenler kendilerini sağlık dairelerine ihbar etmeli. Aksi halde on bin avroya kadar ceza yiyebilirler. Uyarılara rağmen işe ısrarla gidenler yirmi beş bin avroya kadar para cezasına çarptırılabilirler. Sağlık Dairesi riskli bölgelerden gelenlerin bilgilerinin kendilerine otomatik olarak iletildiğini hatırlatıyor. Yetkililer habersiz ev ziyaretleri yaparak bu kişilerin evde olup olmadığını kontrol edebiliyorlar. Bu arada Schleswig-Holstein Eğitim Bakanı Prien de tatilde olan öğretmen ve velileri uyardı. Okullar on Ağustos'ta açılıyor. Karantina sebebiyle okula zamanında başlamayan çocukların ailelerine para cezası kesilecek. Hadi bakalım, inşallah yarın şu test kararı sonuçlanır da bu karantinadan kurtuluruz. Tabii açıkta kalan bazı noktalar da var. Sadece havalimanlarına mı kurulacak istasyonlar? Arabayla gelenlerin durumu ne olacak? Bunların da netleştirilmesi lazım. Bazı sağlık uzmanlarından da eleştiriler geldi. Tek bir test uygulanması sorunu çözmeyebilir. Günler, haftalar boyunca birden fazla test yapılması gerekir diyenler var. Sağlık kasaları da testlerin maliyetinin devlet tarafından karşılanmasını istiyorlar. Alman Sağlık Sigortaları Birliği Başkanı devlet bu yönde karar alırsa maliyeti de karşılamalı düşüncesinde. Tabii bunların e, olumlu olumsuz tüm faktörleri masaya yatırılıp uzmanlar tarafından değerlendirildikten sonra şöyle güzel bir karar alınması en iyisi olur.
Bavyera zaten belirti göstersin veya göstermesin herkese test yapıyordu. Havalimanlarında da istasyonlar kurmaya hazırlanıyordu. Bu süreci en iyi yönetenler eyaletlerden biri de Bavyera. Çok temkinli davrandılar. Kontrol altına aldılar vaka sayısını. Test çok önemli çünkü nereden çıkacağı belli olmuyor. Daha yeni İspanya'dan dönen dört kişilik Alman ailede koronavirüs çıktı. Mallorca'da maskesiz, mesafesiz partiler düzenlendi. Eleştirilere neden olmuştu. İspanya güvenli ülke. İspanya'dan gelenlere test istenmiyor ama Türkiye'den gelenlere isteniyor. Demek ki o kadar da güvenli değilmiş İspanya. Bu kişiden de iş yeri istemiş testi. İstemese maazallah bir kalabalık atmosfere girmesine bakardı bu ailenin. Fransa biliyorsunuz başlarda çok kötü durumdaydı. Bunun sebebi sadece bir kilisedeki ayinde binin üzerinde kişinin enfeksiyona yakalanmasıydı. Yani yeri gelir tek bir kişi bile tüm ülkenin kaderini değiştirebilir. Bu nedenle Sağlık Bakanlarının bu test fikri eğer bilimsel açıdan karşı çıkanların argümanları destek bulmazsa e, olumlu, her gelene test yapılsın, tartışmada sona ersin. Federal hükümetin turizm sorumlusu Bareiss, Antalya, İzmir ve Bodrum gibi vaka sayısının düşük olduğu bölgelerde seyahat uyarısının adım adım kaldırılabileceğini söyledi. Açıklama Türk turizmciler tarafından sevinçle karşılandı. Olumlu bir sinyal ama karantinanın kesin kaldırılacağı anlamına da gelmiyor bu. Bazı yayın organları bu gibi haberleri müjde diye veriyorlar ama temkinli olmakta fayda var. Sonra üzülüyoruz. Önceki haftalarda da on beş Temmuz'da seyahat uyarısı kalkacak müjde diye bir sürü haber yayımlandı. Bu konuda yetkililer net bir açıklama yapmayınca her kafadan bir ses çıkıyor ve büyük bir bilgi kirliliği oluyor maalesef. Almanya seyahat uyarısı kalktı demeden sevinmemekte fayda var. Federal Çalışma Bakanı Heil, Almanya'da asgari ücretin saatlik on iki avroya çıkarılmasını önerdi. Her dört kişiden biri saatte on iki avrodan daha az kazanıyor ülkede. Sonbaharda Asgari Ücret Komisyonu'nda bu konuda önerilerde bulunacağım dedi. Almanya'da bu ücret eğer değişiklik olmazsa iki bin yirmi iki yılına kadar kademeli olarak on kırk beşe yükseltilecekti. Kuşadası'ndan maalesef acı bir haberimiz var. Yolda yürürken karşıdan gelen biriyle çarpışan gurbetçi genç kalbinden bıçaklandı. Hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikesi var. Yolda yürürken çarpıştınız diye bir insanı nasıl bıçaklarsınız? Bu nasıl bir psikolojidir? Kim bilir ne hayallerle gitti o kardeşimiz Türkiye'ye. Bütün sene çalıştı. Bir tatil yapayım dedi. Karantinayı göze alarak gitti. Yani böyle şey olmaz. Türkiye'de bu bireysel silahlanma başını aldı yürüdü. Her önüne gelenin evinde tüfek, belinde tabanca, cebinde bıçak. Trafikte yol vermedi, ateş ediyorlar. Koluna çarptı, adam bıçaklıyorlar. Yani yazıklar olsun. Bunun sorumluları hesap vermiyor. Sadece bir kişi hapse giriyor. O da bir süre yatar çıkar. Ne olacak şimdi bu arkadaşın, bu kardeşin ailesine? İnsanlara bu acıyı yaşatmaya ne hakkınız var?
Hannover Belediye Başkanı Belit Onay ve Yeşiller Federal Meclis Milletvekili Filiz Polat, N S U iki sıfır imzalı ırkçı ölüm tehdidi mektuplarından nasibini aldı. Belit Onay, olayı çok ciddiye alıyorum. Demokrasinin düşmanının sahada olduğu açık dedi. Bu ırkçılar gemi iyice azıya aldılar. Çok pervasızlar. Yani herkese bu mektupları göndermeye başladılar. Bunun üstüne iyi gidilmeli. Bild gazetesi Merkel'in devreye girerek Türkiye ve Yunanistan arasında bir çatışmayı önlediğini iddia etmişti. Savunma Bakanı Kramp-Karrenbauer, Merkel'in ara buluculuk yaptığını doğruladı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmaları nedeniyle Türk, Yunan ve Fransız savaş gemileri zaman zaman karşı karşıya geliyorlar. Fransa Cumhurbaşkanı Macron da Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de provokasyon yaptığını iddia etti ve yaptırım çağrısında bulundu. Türkiye'nin Avrupa Birliği sularındaki ihlalleri cezasız bırakılamaz. Avrupa Birliği suları dediği de işte Kıbrıs. Türkiye'nin egemenlikleri ihlali karşısında Kıbrıs'ın ve Yunanistan'ın tamamen arkasındayız dedi Macron. Fransa'da salgına karşı alınan önlemler yeniden sıklaştırılıyor bu arada. Pazartesiye kadar sadece toplu taşımada maske takılıyordu. Bu hafta itibarıyla artık alışverişte ve kamuya açık kapalı alanlarda da maske takılıyor. Şimdi de ülkenin bazı şehirlerinde Türkiye'de olduğu gibi açık alanda maske takma mecburiyeti getiriliyor. Bu bölgeler arasında La Rochelle, Bretagne, Concarneau, Saint-Vigio gibi yerleşim merkezleri de var. Açık pazar yerlerinde de maske takmak mecburi. Belçika'da ise yine geriye dönüş var, önlemler arttırılacak. Vaka sayısı son haftalarda günde yüze yaklaştı. Bunun üzerine Ulusal Güvenlik Konseyi sert tedbirler aldı. Başbakan Wilms yarın pişman olmaktansa bugün katı olmayı tercih ederiz ifadelerini kullandı. Hafta sonundan itibaren Belçika'da açık pazar yerleri ve yoğun alışveriş caddelerinde maske takmak zorunlu olacak. Viyana Belediyesi koronadan zarar gören restoran ve kafelere destek olmak için Viyana'da yaşayan herkese elli avroluk yemek kuponları dağıtmıştı. Bu kuponları üç yüz bin kişinin kullandığı açıklandı. Viyana'da üç bin yedi yüz kafe ve restoran bulunuyor. İşte alın size örnek bir destek. Almanya ne yaptı? K D V'yi yüzde on dokuzdan on altıya, yüzde sekizden beşe indirdi. Kimse ne olduğunu fark etmedi bile. Birçok şirket zaten bu indirimi vatandaşa yansıtmıyor. Doğrudan bir destek verilseydi bu şekilde bir alışveriş çeki gibi bence çok daha verimli olurdu. Sendika bin avroluk gıda çeki dağıtılmasını önerdi herkese ama Almanya'da artık sendikaların da sözü pek dinlenmiyor. İngiliz hükümeti ise dışarıda ye kampanyası başlattı. Bu projeye kaydolan restoranlarda yüzde elli indirim yapılacak ve aradaki fark hükümet tarafından karşılanacak. Müşteri başına en fazla on pound indirim yapılıyor. Kampanya üç otuz bir Ağustos tarihlerinde pazartesi, salı ve çarşamba günleri geçerli olacak. Bu da iyi niyetli bir girişim.
Hamburg'da da Nazi Almanya'sında bir toplama kampında gardiyanlık yapan doksan üç yaşında bir kişiye iki yıl hapis cezası verildi. O dönemde on yedi yaşında olduğu için çocuk yasalarına göre yargılandı. Toplama kampında öldürülenlerden ve yakınlarından özür diledi. Suç organize hale gelirse bazı insanlar kendilerini sorumlu hissetmiyorlar. Ancak bu o kadar kolay değil. Adolf Eichmann adında bir Nazi vardı. Nazilerin milyonlarca insanı ölüme gönderdiği toplama kamplarına nakil hatlarından sorumluydu. Nakil sistemini yönetiyordu. Ona verilen görevi, söylenenleri yaptı. İsrail'de yargılanırken Yahudilere şahsi bir düşmanlığı olmadığını söyledi. Kavgamı okumamıştı. Parti programını bilmiyordu. Suçu sadece yöneticilere itaat etmekti ve kendisi de kurban sayılmalıydı. Fikri buydu. Eichmann davasını o dönemde gazetecilik yapan Hannah Arendt izledi ve Kötülüğün Sıradanlığı kitabını yazdı. O dönemde kötülük o kadar sıradan hale gelmişti ki herkesin veya hemen hemen herkesin suçlu olduğu yerde aslında kimsenin suçlu olmadığı sonucu çıkıyordu. Ancak İsrailli hakimler bu çıkarımı kabul etmediler. Sodom ve Gomorra hikayesini anlattılar. Bu hikayede şehirdeki tüm insanların eşit derecede suçlu hale geldiği ifade ediliyor. Bu nedenle gökten ateşler yağmış ve her iki şehir de yok olmuştu. Almanlar İkinci Dünya Savaşı'na kader savaşı diyorlardı. Stalingrad yenilgisinden sonra bile halkın çoğunluğu Hitler'e inanıyordu. Ancak aralarında Friedrich Reck Malek Seven gibi yazarlar da vardı. Hitler'e başarısız suikast girişimi sonrası iş işten geçmedi mi biraz beyler? Bu adamı Almanya'nın en büyük katili yapıp işler yolunda gittiği sürece peşinden ayrılmayan sizdiniz diye yazdı. Yüksek enflasyonu eleştirdiği için Alman para birimine hakaretten tutuklandı. Dachau toplama kampına gönderildi ve orada hayatını kaybetti. Tarihte Reck Malek Seven gibi iyi insanlar hep vardı. Bugün de varlar. Biz Türklerin, Almanların, Yunanların, Fransızların, tüm milletlerin içerisindeki bu iyi insanlarla barış içerisinde iyi bir dünya kurmak için çalışalım. Çalışalım ki gökyüzünden üstümüze ateşler yağmasın. Hepinize mutlu akşamlar.